dokuzuncu sınıflar matematik ders kitabına on birinci uygulamayla devam ediyoruz. Öklit teoremindeyiz. Matematik tarihinde önemli bir yere sahip olan Antik Yunan matematikçisi Öklit'in ortaya koyduğu teoremlerden biridir. Öklit teoremi. Teoremimize gelecek olursak bir dik üçgende hipotenüse ait yüksekliğin uzunluğunun karesi bu yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların uzunluklarının çarpımının karesine eşittir. Zaten şurada dediklerini yazmış. Yüksekliğin karesi eşittir. Yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Yani h kare eşittir P çarpı K ifadesini ispatına bakacağız. Şimdi ikinci maddeye gelecek olursak teoremin B A C dik üçgeninde hipotenüse ait yüksekliğin çizilmesiyle ortaya çıkan A B H ve A C H üçgenleri, dik üçgenleri kullanılarak nasıl ispatlanabileceğine ilişkin fikirlerinizi açıklayınız. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın, benzerlik kurmak istiyorsanız üçgenler arasında mutlaka açılara isim verin. Açılara isim verdikten sonra gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecek. Benzer üçgenleri çok rahat o zaman görebileceksiniz. Şimdi ben de burada onu yapıyorum. Diyelim ki B açısına alfa dedik. A açısının sol tarafına teta dedik. E biliyorsunuz burada bir dik üçgen var. Alfa artı teta eşittir doksan derece. Nereden bulduk? A B H dik üçgeninden. H açısı doksan derece. O zaman alfa artı teta da doksan derece olur. Şimdi alfa artı teta'nın doksan derece olduğunu gördük. A açısının sağ tarafı da alfa olmak zorunda. Çünkü toplamları doksandır. Sonra A H C üçgeninde C açısı da teta olmak zorunda. Şimdi soldaki küçük dik üçgenle sağdaki dik üçgen açıları tamamen aynı. Alfa, teta ve doksan ikisinde de. Hatta büyük üçgenimiz yani A B C üçgeninde yine açılarımız alfa, teta ve doksan olduğu için üç tane benzer üçgen söz konusu burada. Şimdi ikinci maddeye bunları yaptık. E, ne yapacaksınız? İkinci maddede açılara isim verilerek benzer üçgenler bulunur dedik. Üçüncü maddede ise B A C, A B H ve A C H dik üçgenler arasında herhangi bir benzerlik kuralı var mıdır? Varsa ulaştığınız benzerlik kurallarını yazınız. Tabii ki burada benzerlik var. Hangi benzerlik kuralımız var burada? Şunları yazabilirsiniz. Yani oranları da yazabilirsiniz. Yazalım. B A C, A B H ve A C H üçgenleri arasında Açı, açı benzerliği vardır. Üç kere de açı yazabilirsiniz. Zaten iki tane açımız eş ise üçüncü açı mutlaka eş olmak zorunda diyoruz. Peki dördüncü maddeye bakalım. A B H ve C A H üçgenleri arasında belirlediğiniz benzerlik kuralına uygun olarak üçgenlerin kenarları arasındaki ilişkiyi yazınız. Şimdi A B H üçgenimiz şu soldaki. Öbürü ne? C A H yani sağdaki. Benzerlik kuralını yazalım. İkisinde de şurada boş bir kağıt alıp yapayım. Dördüncü madde diyeyim. Çünkü aşağı yukarı sürekli şöyle bir not kağıdı üzerinde çözümlerimizi yapalım. Buraya dört diyelim. Şimdi A B H üçgeninde alfanın karşısı H. Sonra A H C üçgeninde alfanın karşısı K. A B H üçgeninde teta'nın karşısı P. Aynı şekilde diğer üçgende teta'nın karşısı H. Bunu bulduk. Bunu yazmamız bizim için yeterli. Bir de bu eşittir hipotenüslerin oranı. Birinci üçgenin hipotenüsü C, ikinci üçgenin hipotenüsü B. Oranları yazılır. Dörde bunu yazdık. Şimdi beşinci maddeye bakalım. Teoremin ispatının tamamlanıp tamamlanmadığına ilişkin fikirlerinizi ispat sürecinde takip ettiğiniz adımlardan harekette gerçek gerekle, gerekçelendirerek arkadaşlarınızla tartışınız. Şimdi beşinci maddede ise H bölü K eşittir P bölü H idi. İçler dışlar yaptık. Buradan H kare eşittir K çarpı P oldu. Gördüğünüz gibi ispatımızı yaptık. Teoremin ispatı yapılmış oldu. İspat tamamlandı. Altıncı maddeye bakalım. Yaptığınız ispatta kullandığınız yöntemi değerlendirerek B A C, A B H ve A C H üçgenleri arasında benzerlik kurallarını kullanarak B kare eşittir K çarpı A ve C kare eşittir P çarpı A eşitliklerini gösteriniz. Şimdi altıyı da buraya anlatalım.
Burada da A B C üçgeni ile oraya B A C yazmış. Ben de B A C yazayım. B A C üçgeni ile hangi üçgenleri benzeştiriyoruz? Burada e, A C H benzerliğinden şunu yazıyorsunuz burada. Tabii içeridekileri silelim. Burada şunu yapalım. Şimdi e, B A C üçgeninde alfanın karşısı B. Sonra A C H üçgeninde alfanın karşısı A C H üçgenine bakın. Alfanın karşısı burada K. Sonra e, doksanın karşılarına bakalım. Yani hipotenüslere bakalım buradan. Oradan hareket ediyoruz artık. B A C üçgeninde hipotenüsümüz A. A C H, H, A C H üçgeninde konuşamadım. A C H üçgeninde hipotenüsümüz B. Buradan içler dışlar yaparsanız B kare eşittir K çarpı A. Birincisini ispatladık. Bu birincisi. İkincisinin ispatına geçelim. Onu da hangi üçgenlerin benzerliğinden yapacağız? Yine B A C üçgeni ile benzerdir A B H üçgenlerinin benzerliğine bakıyoruz burada da. Şimdi B A C üçgeninde teta'nın karşısı C, A B H üçgeninde teta'nın karşısı P. Sonra B A C üçgeninde doksanın karşısı yani hipotenüsümüz A, diğer üçgende hipotenüs C. İçler dışarı yaptık. C kare eşittir P çarpı A oldu. Yani ikinci ifadeyi de bu şekilde ispatlamış olduk. Evet, on birinci uygulama bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi geçelim sıra sizde sorularına. on dördüncü sıra sizde sorusuna bakalım beraber. Yandaki görselde Atakan, Buse, Cemile ve Erkan'ın evlerinin üstten görünümü sırasıyla A, B, C ve E harfleriyle gösterilmiştir. Atakan'ın evinin Erkan'ın evine olan en kısa mesafe on iki metredir. Şimdi en kısa mesafe dik olan mesafedir. Atakan'dan Erkan'a doğru bir doğru parçası çizip dik uzaklığımız on ikiymiş. Buraya on ikiyi yazdıralım. Sonra Buse'nin evinin Cemile'nin evine uzaklığı yirmi beş metredir. Şimdi Buse'den Cemile'ye doğru şöyle çizelim. Burası yirmi beş metreymiş.
Cemile ile Atakan'ın evleri arasındaki mesafe Buse ile Atakan'ın evleri arasındaki mesafeden daha fazladır. B A diktir C A bunu vermiş. B E C noktaları doğrusal. Buna göre Atakan'ın evinin Cemile'nin evine uzaklığı olan A C'nin kaç metre olduğunu bulunuz. Yani bize şurada nereyi soruyordu? Atakan Cemile. O zaman şurayı soruyor. Buraya X diyelim. Bize X'i soruyor. Şimdi bu hipotenüsün parçalarının uzunluklarını bulalım. Yani yükseklik hipotenüsü kaçar parçalara ayrıldı? Onu bir bulalım. Diyelim ki buraya K yazarsak bu tarafta yirmi beş eksi K olacak. Şimdi <clears throat> yukarıdaki Öklit bağıntısından h kare eşittir K çarpı P'ydi. Yani on ikinin karesi eşittir K çarpı yirmi beş eksi K yazıyoruz. Buradan yüz kırk dört eşittir K çarpı yirmi beş eksi K. Çarpımı yüz kırk dört olan sayıları düşünün. Ee, ikinci dereceden denklem çözebilirsiniz ama şu anda dokuzuncu sınıfsınız. Belki çözemeyebilirsiniz. Çarpımı yüz kırk dört, buraya yüz kırk dört yazacaktık. yüz kırk dört olan sayılar K'yı dokuz alırsak yirmi beş eksi K da on altı olur. dokuz kere on altı burada yüz kırk dördü verir. Demek ki K'yı bulduk. on, dokuz. K yerine dokuz yazın. Bu taraf o zaman dokuz. Şu taraf on altı oldu. Şimdi x'i soruyor. X'i de Öklit bağıntılarının altıncı maddede ispatını yaptık az önce. Oradan hareket ediyoruz. X kare eşittir P çarpı A'ydı. Yani on altı çarpı hipotenüs yirmi beş. Her tarafın karekökünü alın. X eşittir on altının karekökü dört, yirmi beşin karekökü beş, dört kere beş yirmi diyoruz burada. Evet, A C'yi bulmuş olduk. yirmi metreymiş. İkinci sorudayız. İkinci soruya şöyle bir bakalım. Yandaki şekilde A B C dik üçgeninde B A C doksan derece, A H diktir H C, bir doksan derecemiz daha var B D açısı. B D eşittir D C olarak verilmiş. Önce onu kullanalım. Diyelim ki ben buraya K dedim, bu tarafa P dedim. B D D C eşit olduğu için D C K artı P olur. Verilenlere göre A B'nin kaç santimetre olduğunu bulunuz. A B biz X diyelim. Önce şu küçük dik üçgende, yani B E D dik üçgeninde Öklit yapalım.
Ne yapacaksınız? altının karesi eşittir. altının karesi eşittir. K çarpı K artı P. Yani otuz altı eşittir. K çarpı K artı P yazalım. Sonra büyük üçgeni, büyük üçgen de dik üçgen olduğu için bu kuralı orada da uygulayalım. A B C üçgeninde yine Öklit bağıntısını uygulayalım. Öklit teoremi uygulanalısın. Ne yapacaksınız? Burada da yine x kare eşittir. Bu sefer k çarpı hepsi. Buranın hepsi iki tane k artı p olur. K çarpı iki tane k artı p. Şimdi x kare eşittir. ikiyi sola alalım. K çarpı k artı p yazdık. Şimdi burayı da yukarıda otuz altı bulmuştuk. otuz altı yazdık. iki kere otuz altı yetmiş iki. Yani x kare eşittir yetmiş iki. yetmiş iki de otuz altı çarpı iki olduğu için x eşittir altı kök iki santimetre bulunacak. Evet arkadaşlar, bu Öklit bağıntısını da bitirdik. Sırada Pisagor bağıntımız var. Onun ispatına da geçeceğiz diğer içeriğimizde. Aboneliklerinizi ve like'larınızı bekliyoruz. Hepinize hoşça kalın diyoruz.